Merhaba dostlar, biliyorsunuz Kimi K2 modeli piyasaya çıktığında oldukça ses getirmiş ve sergilediği performansla birçoğumuzu memnun etmişti. Yapay zeka dünyasını yakından takip edenler için Kimi her zaman heyecan verici bir gelişme olmuştur. Bugün ise bu başarılı modelin yepyeni bir versiyonunu, özellikle kodlama ve yazılım geliştirme yeteneklerini daha da ileriye taşıyan Kimi K2 095'i mercek altına alacağız. Moonshot AI ekibi yine harika bir iş çıkarmış gibi görünüyor. Peki Kimi K2'nin bu yeni sürümünde neler yeni? En dikkat çekici özelliklerden biri modelin bağlam penceresinin, yani aynı anda işleyebileceği bilginin tam iki katına çıkarılarak 128.000 token'dan 256.000 token'a yükseltilmesi. Bu özellikle çok uzun kod blokları, birden fazla dosya içeren projeler veya kapsamlı dokümanlar üzerinde çalışırken modelin konuyu ve detayları kaybetmeden çok daha tutarlı ve doğru sonuçlar üretebilmesi manasına geliyor. Artık çok daha büyük projeleri Kimi'ye tek seferde analiz ettirip üzerinde işlemler yaptırabilirsiniz. Ayrıca bu model bildiğiniz üzere 1 trilyon toplam parametre gibi devasa bir parametreye sahip ve Mixture of Experts, yani uzmanlar karışımı mimarisi üzerine kurulu. Eğer bunun detaylarını merak ediyorsanız Kimi K2'nin ilk videosunda mimari detaylarına bakmıştık, onları incelemiştik, oradan bakabilirsiniz. Bu da onu belirli görevlerde çok daha verimli ve yetenekli kılıyor. Özellikle frontend geliştirme deneyimini hem estetik hem de pratik açıdan iyileştirdiklerini belirtiyorlar ki bu da geliştiriciler için harika bir haber. Şimdi gelelim en can alıcı kısma: performans testleri. Elimizdeki bu benchmark tablosu Kimi K2 0905'in ne kadar yol kat ettiğini net bir şekilde gösteriyor. Gelin bu grafiği birlikte yorumlayalım. Bu grafikte 5 farklı test metriği görüyorsunuz. Bunların hepsi yapay zeka modellerinin gerçek dünya yazılım mühendisliği problemlerini ne kadar iyi çözebildiğini ölçen testler. İlk başta Software Engineering Bench Verified testimiz var. Bu test modellerin GitHub'taki gerçek yazılım hatalarını ne kadar başarılı bir şekilde düzeltebildiğini ölçüyor. Burada Kimi K2 0905 69.2 puan alarak bir önceki versiyon olan 07.11'in 65.8'lik skorunu gözle görülür bir şekilde geçmiş durumda. Bu alanda oldukça iddialı olan Claude Sonnet 4 modeline ise oldukça yaklaşmış. Kafa kafaya gidiyorlar. Hatta birkaç ay sonra bir güncelleme yayınlarlar ve Sonnet 4'ü geçebilirler. Ben buna inanıyorum. Bir de bizim Software Engineering Bench Multilingual diye bir benchmark testimiz var. Bu test ise modelin yeteneklerini sadece bir dilde değil, çoklu programlama dillerinde, yani Java, C, C++, C Sharp, Rust, Go gibi test ediyor. İşte burada Kimi K2 0905 asıl büyük sıçramayı yapmış gördüğünüz gibi. Önceki model 47.3 puanda kalırken yeni modelimiz 55.9'a fırlamış. Bu Kimi'nin artık farklı dillerdeki kodlama sorularını çözmede çok daha yetenekli olduğunu gösteriyor. Ve en yakın rakibi Claude Sonnet 4'ü de geride bırakıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani birkaç ay sonra Kimi nereye gelecek? Yani bir ayda şuraya gelen bir model birkaç ay sonra bu alanlarda çok daha iyi hale gelecektir diye düşünüyorum. Bir de şu an bizim Terminal Bench diye bir testimiz var. Bu test yapay zekanın komut satırı, yani terminal kullanarak karmaşık görevleri yerine getirme becerisini ölçer. Örneğin bir projenin bağımlılıklarını yönetmek veya sunucu yapılandırmak gibi. Kimi K2 0905 44.5 puanla önceki modelin 37.5'lik skorunu epey ileri taşımış ve rakiplerini de açık ara geride bırakmış. Bu modelin artık bir DevOps asistanı gibi kullanılabileceğinin de bir işareti. Tabii henüz DevOps süreçlerini tam manasıyla yapamasa da modeller bu alanda gerçekten open source bir modele göre iyi işler çıkartabilecek, iyi bir gelecek vaat eden bir modelden bahsediyoruz. Bir de Multi Software Engineering Bench ve Software Engineering Dev testlerimiz var. Bunlar da yine yazılım geliştirme ve problem çözümü üzerine odaklanmış metrikler. Her ikisi de Kimi K2 0905'in, yani sırasıyla 33.5 ve 66.6 puanla önceki versiyon 0711'e göre, onda da 31.3 ve 61.9 sırasıyla puanlar, istikrarlı bir gelişim gösterdiğini ve sektördeki en iyi modellerle başa baş yarıştığını görüyoruz. Yani özetlemek gerekirse dostlar, Kimi K2 0905 zaten güçlü olan temelinin üzerine çıkarak özellikle çok dilli kodlama ve terminal tabanlı görevlerde olağanüstü bir geliştirme sergilemiş. Arttırılan bağlam penceresi ve genel performans iyileştirmeleriyle birlikte yazılım geliştiriciler için artık gerçekten de güçlü bir yardımcı haline gelmiş durumda. Peki hocam, biz bu modeli nereden kullanabiliriz? İlk etapta Kimi'nin kendi chat platformundan kullanabilirsiniz. Bakın, gördüğünüz gibi kimi.com adresine gidip kaydolup kullanırsınız. Hatta öyle ki masaüstü uygulamalar da var, onu da indirebilirsiniz. Daha sonra API olarak kullanmak için burada birkaç farklı seçeneğimiz mevcut. İlk etapta Moonshot AI'ın platformu var. Buradan API satın alıp kullanabiliyorsunuz. Ancak bunu önermiyorum. Önermeme sebebim TPS inanılmaz yavaş, projelerde çıldırabilirsiniz. Size ben farklı bir yöntem göstereceğim burada. Burada bir de Open Router'ımız var. Bizim için gerçekten en güzel platform diyebilirim. Genelde her şeyi buradan yürütüyoruz. İstediğiniz modeli kullanıyorsunuz kısacası ve kullandığınız modelin fiyatlandırmasına göre ne kadar token harcadıysanız o kadar sizden kesiliyor. Bir kredi yüklüyorsunuz. İşte ne diyorlar buna? Pay to use modeli diyebiliriz. Burada openrouter.ai adresine geliyorsunuz. Models kısmına geliyorsunuz ve gördüğünüz gibi son model olarak zaten burada. Ama isterseniz search kısmından da Kimi K2 yazınca elde edebilirsiniz. Bakın, burada bir API kısmı var. API'nin altında ise burada bazı TPS'lerimiz var. Yani saniyedeki token işleme hızı. Bunlar oldukça yavaş. Bir de Moonshot AI'ın kendi TPS'i gerçekten berbat derecede yavaş. Saniyede 15 token. Yani bir projeyi size çok uzun sürelerde ve büyük maliyetlerle tamamlar. Buna hiç gerek yok. Farklı bir şey göstereceğim ben size. Burada en iyisi Grok. Gördüğünüz gibi bir de Moonshot AI Turbo var. O da yeni geldi. Ama Grok en iyisi. Hem maliyet olarak çok daha iyi gördüğünüz gibi buna göre, hem de Grok çok daha hızlı. 242.6 TPS'e sahip. Yani saniyede işlediği token. Bunları seçerek almanızı öneriyorum. Yani çünkü bunları kullanmanız projenin gidişatı çok farklı şekillerde etkiler. API kısmına geldik. API'ye bastınız. Create API Key dediniz. Burada bir isim veriyorsunuz. Herhangi bir isim verelim. Create dediniz ve bunu kopyalıyorsunuz API'nizi. Geleceksiniz Visual Studio içerisine. Bakın, ben burada Extensions menüsüne geliyorum. Kullandığım birkaç tane kodlama agent asistanı var. İlki Cline. İkincisi Roo Code var. Roo Code'u buradan kullanabilirsiniz. Bu şekilde üzerine basıp indireceksiniz. Bir de Sürekli bu aralarda çok popüler olan Kilo Code var. Kilo Code'u da direkt buradan indirebilirsiniz. Ben bu videoda Roo Code üzerinden göstereceğim size. Siz her birini kullanabilirsiniz. Şimdi Roo Code'a geldiğimiz zaman bakın ayarlar kısmına geldiğinizde burada API Provider var. Burada OpenRouter'ı seçiyorsunuz. Deminki API key buraya yapıştıracaksınız ve hemen akabinde model olarak Kimi K2 0905 seçeceksiniz. Bakın burada Advanced Settings kısmı var. Yani ileri ayarlar. Buradan ise provider değiştirebiliyorsunuz. İşleme olarak OpenRouter Provider Routing. Yani burada modeliniz ne yapıyor? Farklı hızlı provider'ları seçip onun üzerinden çalışıyor. Bakın Grok en hızlısıydı. Buradan gelip Grok'u seçtiniz, save dediniz, done dediniz ve modeli buradan kullanmaya başlayabilirsiniz. Bizim ilk örneğimiz bir Minecraft oyunu yapması web üzerinde çalışan ve hemen o promptumuzu ne yapıyoruz? Gönderiyoruz. Şimdi promptumuzu olduğu gibi planladı ve uygulamaya başladı. Uygulamayı tamamladı. Bu arada ilgimi çeken bir kısma daha değineyim. Clean code. Yani çok temiz yazmış kodu. Çok güzel yazmış. Bu da ilgi çekici. Yani burada da gerçekten bir güncelleme var. Şimdi çalıştıralım uygulamamızı. Live Server'la açalım. Gördüğünüz gibi zaten ben açmıştım. Buradan direkt inceleyebiliriz. İşte bu da yaptığı Minecraft oyunu açıldı ve bu şekilde gerçekten çok iyi bir Minecraft arayüzü yapmış bize. Bu arayüzde ilerleyebiliyoruz, gidebiliyoruz farklı. Yani model bu konuda oldukça başarılı olmuş diyebiliriz. Çok daha profesyonel bir şeyler yapmış. Şimdi ise farklılık olması bakımından Kimi.com yani kendi chat paneli üzerinden bunu kullandık. Promptumu verdim, çıktıyı verdi ve ön izliyoruz. Oldukça güzel yapmış gördüğümüz üzere. Bayağı iyi. İşte ses açıp kapatma, ambiyans değiştirme, kontrollerin her biri çok iyi. Sağa dön, sola dön. Araba oldukça güzel tasarlanmış. Yani her yönüyle baktığımız zaman pek de kötü olmayan güzel bir araba tasarımı yapmış. Yalnız bu seferki gerçekten arabaya çok fazla benzemiş diyebiliriz. Yani promptu detaylandırırsanız, bakın ben bu şekilde basit bir prompt verdim. Siz eğer promptu detaylandırırsanız çok daha detaylı çıktılar alırsınız. Bu projeler için de geçerlidir. Projelerde context yapısını kurursanız LLM çok daha iyi çıktılar verir. Ve siz vibe coding yaparken yine promptları spesifik ve detaylı verirseniz ona göre çok daha iyi çıktılar alırsınız. Şimdi ise bir Star Wars animasyonu yaptırmaya çalıştık. Bir Star Wars savaş silah sahnesi ve oldukça burada da gördüğünüz gibi başarılı. Özellikle çevre tasarımını falan gerçekten bayağı güzel tasarlamış ve atışlar olsun, gelen karşı taraftan atışlar oldukça başarılı diyebilirim. Şimdi ise gece vakti bir 3D Cyberpunk şehrinin animasyonunu oluştur dedik ve sonuçlara çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız. Mükemmel ötesi bir iş yapmış. Mükemmel ötesi. Böyle tepki verince şimdi diyeceksiniz abi gerçekten çok başarılı, çok başarılı. Uçan arabalar mı deseniz? Yani gerçekten Cyberpunk temasını bu kadar harika işlemesi, yani bilemiyorum ne desek, çok başarılı, çok profesyonelce bir iş yapmış diyelim. Şimdi de serbest düşme ve atışlar ile ilgili bir fizik simülasyonu yapmasını istedik. Ve simülasyonumuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Hatta indirip açalım. İndirip açınca çok daha iyi sonuçlar veriyor. Baktığımız zaman oldukça profesyonel duruyor ve öğretici duruyor yani doğrusu. Şimdi burada belli parametrelerimiz var. Hani formüllerde kullandığımız parametreler var ya, işte onların burada nasıl uygulandığını gösteriyor bu. Mesela burada ağır çekim modu var, seslendirme var. Başlatalım. Hava direnci katsayısı bu şekilde kalsın ilk etapta. Baktığımızda şu şekil düşüyor. Bakın bir ses verdi. Şimdi katsayıyı arttıralım. Bakın gördüğünüz gibi Çok daha yavaş düşüyor. Şimdi biz hava sürtünmesini arttırdıkça bu çok daha yavaş düşecektir. Şimdi burada başlangıç yüksekliğini arttırabiliriz. Başlatalım. Daha sonra ilk hızı tekrar arttırabiliriz gördüğünüz gibi. Yani her şeyi buradan arttırıp değiştirebiliyoruz. Ben her zaman ne diyorum? Bu tür simülasyonlar eğitimde gerçekten çok çok önemlidir. Her açıdan önemlidir. Yani burada eğik atış konusu var. Burada eğik atışta farklı parametreler de devreye giriyor. Atış açısı mesela. Hani bunları kullanarak öğrencilere çok efektif öğrenme imkanı sunabilirsiniz. Şimdi ise bir matematik simülasyonu yaptırmaya çalıştık. Fonksiyon grafikleri, integral, türev gibi işte bazı belirli fonksiyon grafiklerinin aslında nasıl durduğunu göstermekte hedef. Şöyle bir şey yaptı. Aslında şunu çok daha iyi hale getirebiliriz. Bunu bayağı bir karmaşık yapmış. Birkaç tane çizgi oluşturmaya çalışmış. İç içe karışmış. Ama fonksiyonları doğru gösterdiğini görebilirsiniz. Mesela buraya fx x kare yaptığımızda parabolün grafiğini çok daha iyi çiziyor. Biz bunu değiştirebiliriz. Direkt iki farklı fonksiyon haline de getirebiliriz bunu da işaretleyip. Bu öteleme yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Tüm öteleme faaliyetlerini yapabiliyoruz. Yani bunlar aslında bir fonksiyonu öğrencilere anlatırken kullanılması gereken yöntemler. Bunun çok daha iyisini yapabilirsiniz. Çok daha profesyonel olanını yapabilirsiniz. Şimdi burada belli şeyler var. Bakın öteleme yaptık ya. Tekrar nasıl gittiğini animasyon şeklinde gösterebiliriz. Buradan buraya getirdik. Daha sonra hazır fonksiyonlarımız var. Mesela bizim burada trigonometrik fonksiyonlarımız var. Sinüs var mesela. Sinüs fonksiyonunu seçebilirsiniz. Kosinüsü seçebilirsiniz. Tanjant. Tabii siz bunları çoğaltabilirsiniz. Her birini ayrı ayrı yaptırabilirsiniz. Bu sizin tamamen kendi seçiminize kalmış. Burada mesela polinom fonksiyonu seçebiliriz. X küp eksi 3x'i seçebiliriz. Bakın hemen fonksiyonumuzu oluşturuyor. Veya direkt x fonksiyonunu zaten hemen oluşturuyor. Burada böyle durmasına bakmayın arkadaşlar. Burada şu an orijinin neresi olduğu pek belli değil. Hangi çizgi burada? Çünkü yüzlerce dikey eksen yapmış burada. Yüzlerce eksen yaptığı için biraz saçma olmuş görünüyor ama büyük ihtimal tam orijinden geçiyor. Biz onu görmüyoruz. Daha sonra türev tanjant var. Eğim alanını bulabiliyorsunuz, gösterebiliyorsunuz. İntegral ekleyebilirsiniz. Bakın ben bunu ekledim ama siz daha farklı da yapabilirsiniz. Yani bu tür simülasyonlar özellikle eğitimde çok önemlidir. Şimdi çok dinamik bir SaaS web sitesi yapması istedik ve oldukça iyi yaptı bu arada. Yaklaşık 6-7 bin satır kadar kod yazdı. Her sayfayı adım adım kodladı ve binlerce satır kodladı. Tekte 2500-3000 arası yazdığı da oldu kod. Bayağı başarılı çalışıyor. Şimdi 8001'de çalıştırıyoruz biz uygulamamızı. Açalım bir bakalım nasıl bir uygulama bizi karşılayacak. Oo. İnanılmaz, gerçekten harika ötesi yapmış. Böyle bir inelim aşağı yavaş yavaş. Çok başarılı, çok başarılı. Çok çok başarılı. Yani puanlama yapacak olursak <laughs> 10 üzerinden 10, 15. Gerçekten çok iyi bir şey ortaya çıkarmış. Yani şunlara bakacak olursanız mükemmel ötesi. Hani promptum gerçekten 2 paragraftan oluşuyor. Yani ben buna her adımını planladığım bir şey verirsem ne ortaya çıkartacak emin değilim. Gerçekten de frontend konusunda model bambaşka bir noktaya doğru evrilmiş. Bunu da görmüş olduk. Zaten siz de kullanınca göreceksiniz. Umarım sizler için faydalı ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz daha fazla böyle videoların gelmesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın dostlar. Abone olmanız bizim için motivasyon demek. Normalde biliyorum istemem ama motive oluyoruz. İçerik üretirken çok daha büyük bir şevkle üretiyoruz. Çok daha hızlı içerik üretmeye çalışıyoruz diyelim. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videoda çok daha dinamik ve çok daha güzel gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle görüşmek üzere.